Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kaşarlı Açma yapacağız arkadaşlar.
Açma yapıyoruz.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, destek olmayı unutmayınız arkadaşlar. Kusura da bakmayınız.
Teşekkür ediyorum anneciğim. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün oğlumla birlikte kaşarlı açma yapacağız arkadaşlar. Tarifimizi de sizlerle paylaşmak istedik arkadaşlar. Evet, kanalımıza abone olmayı, bizlere destek olmayı, bizlere like atmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Bize destek olun, desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Allah razı olsun hepinizden. Evet, öncelikle malzemelerimi de ben şöyle göstereyim. Bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı sıvı yağ, 3 yemek kaşığı kadar toz şekerim var. 3 adet yumurtanın akı var. Sarısını üzerine kullanmak için ayırdım buraya arkadaşlar. Bir paket kuru maya var, instant maya. İçine koymak için de kaşar peynirimiz var. Ve burada da 7 su bardağı kadar unum var arkadaşlar. Evet, yapım aşamasına başlamadan önce kamerayı oğluma veriyorum.
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum size de. Bu şekilde tutabilirsin anneciğim. Evet, şimdi öncelikle sıvılardan başlayalım. Bir su bardağı ılık suyumu ilave ediyorum. Daha sonra bir su bardağı ılık sütümü ilave ediyorum. Bir su bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum arkadaşlar. Şimdi hemen şuradan bir çırpma teli alıyorum. Karıştıracağım. Dediğim gibi 3 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. İlave ettikçe de karıştırıyorum. 3 adet yumurtanın akını ilave ediyorum. Sıvıları bu şekilde karıştırıyorum. Bir paket toz mayamı karıştırıyorum arkadaşlar. Instant mayamı. Ve bütün malzemeleri şu şekilde güzelce çırpma teli ile karıştırıyorum arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş unumu ilave edeceğim arkadaşlar. Bir saniye anneciğim, şuradan hemen bir spatula bakacağım. Evet, unumu yavaş yavaş ilave edeceğim arkadaşlar. İlave ettikçe de yoğurma işlemine geçmeden önce bu şekilde karıştıracağım arkadaşlar çırpma teliyle. Emirhan açmayı çok seviyor.
Evet. Çok seviyorum arkadaşlar.
Bu sefer de kaşarlı yapacağız arkadaşlar. Evet.
Unumu biraz daha ilave ediyorum. Biraz kıvamı koyulaşınca elimle yoğurmaya başlayacağım arkadaşlar. Bazılarınız belki yadırgar, çoğu eldivenle yapıyor, kimisi elle yapıyor arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. İnsanın bir şey yaparken parmaklarından, yemek yaparken, pasta, kurabiye ne olursa olsun, eliyle yaptığı bir şeyden parmaklarından sevgi akarmış arkadaşlar. O yüzden o yemek lezzetli olurmuş. Hiç daha önce duydunuz mu bilmiyorum. O yüzden ben elimle yoğuracağım arkadaşlar. Eldiven falan kullanmayacağım. Gerek de yok zaten. Hepimiz zaten hamuru elimizle yoğuruyoruz. Şimdi hemen kenara alıyorum. <coughs> Çok pardon. Şimdi birazcık daha un ilave edip ondan sonra yoğurma işlemime devam edeceğim arkadaşlar. Bu şekilde. Çok yakından çekme anneciğim. Evet arkadaşlar, takipçimizin bir tanesi bize şey demiş, ojeli ellerle demiş, tırnaklarla demiş, hamur yoğrulmaz demiş. Ben 40 yaşına gireceğim. Ve ben bu yaşıma kadar asla oje kullanmadım arkadaşlar. Onu da belirteyim. Asla da kullanmam. Gerek de yok. Ben kına daha çok seviyorum arkadaşlar.
Kınayı ben de çok severim. Kına yakarım bazen ben de arkadaşlar.
Kınanın kokusunu daha çok seviyorum. Güzelce yoğuralım. Ve hamuru da ne kadar çok yoğursanız, ele yapışmayacak bir hamur elde ederseniz açmanız da o kadar güzel olur arkadaşlar. Ben şöyle elime birazcık un alacağım. Ah, hamur mu yoğuruyoruz? Önceden ne kadar çok hamurları yoğururduk arkadaşlar. Çalsın anneciğim.
Yumuşacık hamurumuz oldu. Evet.
Bu arada arkadaşlar çalan.
Kulak memesi kıvamında bir hamur elde edeceğiz arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar sizden özür diliyoruz. Telefon çalması var da kusura bakmayınız.
Evet. Emirhan'ı arkadaşlar arıyor sanırım. Hamurumuz gördüğünüz gibi tamam arkadaşlar. Elimize yapışmayan bir hamur elde ettik. Artık ne yapacağız? Mayasının gelmesini bekleyeceğiz. Biz önceden yufkalık hamurlar yoğurduk. O, aman Allah'ım, o ne kadar yoğurmaydı öyle. Bir çuval. Artı yetmezse yarım çuval daha. Onunla kocaman masa kadar büyüklüğünde yufkalar yapardık arkadaşlar. Kuru, kuru bir şekilde üst üste koyardık. Kışın da onu ıslatıp katlayıp yerdik.
Tabii sizin dilinizde serme ekmeği denir ama bizim orada yufka denir ama çok da güzel olur. Hele onun yumurtayla dürüm olması çok hoşuma gidiyor arkadaşlar.
Seviyorsun değil mi?
Evet, çok seviyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumuz tamam. Şimdi ne yapacağız? Kapatacağız streç filmle hamurumuzun üzerini. Ondan sonra mayasının gelmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet anneciğim, bekletmeye alabilirsin. Hamurumuzun mayası gelene kadar bekleteceğiz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Evet, hamurumuzun mayası geldi. Gördüğünüz gibi. Şimdi hamurumuzu yapma aşamasına geçeceğiz arkadaşlar. Öncelikle şöyle tepsimden getireyim, hazırlayayım yanıma. Tepsime yağlı kağıdı serdim. Bu şekilde hazırladım. Emirhan'cığım çok yakın çekme anneciğim. Ben hemen şuradan şöyle az bir sıvı yağ alacağım. Tezgahın üzerine. Şöyle az minik bir şey damlatacağım. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Yapım aşamasına geçiyoruz. Şimdi hamurdan bu şekilde elimi birazcık alacağım. Birazcık da böyle. Öncelikle şöyle bezelerimi hazırlayayım.
Bugün kaşarlı açma yapıyoruz arkadaşlar. Çala dursun anneciğim.
Kusura bakmayın arkadaşlar.
Ben bakacağım birazdan o telefona. Yapmaya başlayalım önce. Arasına kaşar koyacağız biz arkadaşlar. Siz isterseniz zeytin ya da peynir ya da patates, hangisini tercih ederseniz. Biz bugün açmamızı kaşarlı yapacağız arkadaşlar.
İsterseniz sade de yapabilirsiniz.
Evet, sade de yapabilirsiniz tamamen.
Ama benim en çok sevdiğim kaşarlı olan. Kaşarlı çok hoşuma gidiyor. Poğaçayı da kaşarlı severim.
Evet Emirhan'cığım. Bu şekilde ellerimle böyle bezelerimi hazırlıyorum arkadaşlar. Ondan sonra da tepsi mayası getireceğiz birazcık. Evet anneciğim, kaşarlı açmalarımızı şimdi yapmaya başlayacağız. Arasına kaşar koyacağız. Çok az kaldı hamurumuz arkadaşlar. Siz isterseniz hamur kesme aparatıyla da yapabilirsiniz. Ben bu şekilde beze alıyorum. Küçük küçük.
Göz kararı avucumuzun dolduğu kadar.
Evet, bazıları küçük olmuş olabilir. Onları ben eşitleyeceğim. Hamurumuz da bitmek üzere. Şimdi hemen yapım aşamasına geçeceğiz arkadaşlar. Evet, şöyle kabımı alıyorum kenara.
Evet arkadaşlar, şimdi yapmaya başlayacağız. Öncelikle hamurumuzu bu şekilde açıyoruz arkadaşlar. Elimizde az bir kaşar ilave edeceğim şu şekilde. Sonra rulo yapacağım. Hamurumu bu şekilde saracağım. Ve bu şekilde yapıp şöyle kenara alacağım onu. Hemen diğerine geçiyorum arkadaşlar. Şöyle elimle birazcık kaşar alıp içine koyuyorum. Ondan sonra rulo yapıyorum böyle elimle. Şöyle bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra şöyle. Evet arkadaşlar, açmamız bu şekilde.
Evet.
Bir iki tane yapacağım anneciğim. Bekleteceğim seni. Bunu hazırladık. Şimdi diğerine geçiyoruz arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yumuşacık oluyor. Emirhan da kaşar çok sevdiği için biz bugün kaşarlı açma yapıyoruz arkadaşlar. Şu ikisini alacağım. Gördüğünüz gibi yapımı da çok kolay. Siz de çocuklarınız isteyince hemen yapabilirsiniz. İsterseniz okula giderken beslenmesine koyabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz okuldan gelince onlara sürpriz yapabilirsiniz bu şekilde. Emirhancığım,
Efendim.
yiyecek mi hemen pişince?
Hı hı, yiyeceğim.
Emirhan çok seviyor zaten hamur işlerini arkadaşlar.
Evet, bayılırım arkadaşlar.
Hamurumuz açıldı hemen.
Sizin en sevdiğiniz hamur işleri nedir? Bunları yorumlara yazmayı unutmayınız.
Açmayı sevmeyen yok zaten.
Yani poğaçayı da sevmeyen yoktur.
Bu şekilde.
Evet arkadaşlar, açmalarımızı bu şekilde tamamlayacağız. Tepsiye dizeceğiz bu şekilde arkadaşlar. Ben yapmaya devam edeceğim. İstersen sen beklemeye alabilirsin anneciğim.
Tamam anneciğim.
Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Açmalarımız gördüğünüz gibi kaşarlı açmalarımız hazır. Şimdi tepsi mayasının gelmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. 20-25 dakikada bekleteceğiz. Tepsi mayası geldikten sonra üzerine yumurta sarısını sürüp üzerine bu sefer ben haşhaş kullanacağım. Düşüncem o. İsterseniz siz susam, çörek otu da atabilirsiniz. İstemiyor musun anneciğim?
Susam alsın.
Tamam, birazını susamlı yapalım istersen.
Olur. Susam daha güzel olur.
Tamam, bakarız anneciğim.
Siz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, tepsi mayasının gelmesini bekleyeceğiz. Mayası gelince fırına göndereceğiz. Ondan sonra tekrar görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Gördüğünüz gibi açmalarımızın tepsi mayası da geldi. Şimdi üzerine yumurta sarısını süreceğiz. Ondan sonra çörek otu ve Emirhan'ın istediği gibi susam süreceğiz arkadaşlar. Ben haşhaş kullanacaktım ama bugün Emirhancığımı kıramayacağım. Emirhan susam istedi arkadaşlar. O yüzden susamlı olacak. Evet, şimdi yumurta sarısını sürelim öncelikle.
Teşekkür ederim annem susam koyduğun için. Ben susamı daha çok seviyorum arkadaşlar.
Her şey senin için zaten Emirhancığım. Biliyorsun. Bütün çabam, bütün emeğim. Evet arkadaşlar, bu kanalı açmamda en büyük sebep de oğlum Emirhan. Onun için açtım ben kanalı. Şöyle yumurtamızın sarısını hamurumuzu söndürmeden arkadaşlar nazik bir şekilde yumurtamızın sarısını sürüyoruz. Yiyecek misin hemen Emirhancığım?
Evet anneciğim, hemen yiyeceğim.
Umarım bizden sıkılmıyorsunuzdur arkadaşlar bu arada. Emirhan pek konuşamıyor. Konuşmayı sevmiyor.
Evet.
Konuşmayı sevmiyor değil de dahası utanıyor, çekiniyor. Evet arkadaşlar, bu çok farklı bir atmosfer yani, öyle söyleyeyim. İnsan bazen ne konuşacağını şaşırıyor. O yüzden bir hatamız, bir kusurumuz da olursa kusurumuza bakmayın arkadaşlar. Bizler işte kendimiz olduğumuz gibi, gördüğünüz gibi böyle işte. Emirhancığımla beraber yaşıyoruz. Büyük oğlum İstanbul'da bir mağazada müdür arkadaşlar. Bir gömlek mağazasında, ismini vermeyeyim.
İsmini vermeyelim, telif yiyebiliriz.
Evet, mağazada müdürlük yapıyor. Aslında okuyordu oğlum. Üniversite okuyordu. 3. sınıftan bırakmak zorunda kaldı arkadaşlar.
Mecburiyetten yani ailevi şartlardan dolayı bırakmak zorunda kaldı okulunu.
Evet.
Ondan sonra tezgahtar olarak başladı. Mağazada şu anda müdür oğlum. Çok zekiydi zaten. Çok başarılıydı okuldayken. Ben ona hep derdim hastalanıcı gitme oğlum hastasın derdim. Hastayken bile okula giderdi arkadaşlar. Bazı çocuklar vardır der ki işte okula gitmemek için karnım ağrıyor. Anne bugün okula gitmeyeyim karnım ağrıyor. Ben o çocuğum da tam tersi. Oğlum derdim hani bugün okula gitme. Hastasın. Hayır gideceğim derdi. Ama tarihi falan süper o oğlumun.
Evet.
Derslerde çok başarılıydı. Çok takdirnamesi vardır arkadaşlar. Dosya yaptım ben onun takdirlerini. Sürekli hem birinci dönem hem ikinci dönem takdir alırdı o oğlum. Rabbim bütün evlatlarımıza inşallah zihin açıklığı versin. Emeklerini boş etmesin.
Amin. Amin.
Hepsi de okuyor, emek veriyor arkadaşlar. Ben de okumayı çok isterdim. Benim de ailemin maddi durumları yüzünden okuyamadım arkadaşlar. Babamın okutacak durumu yoktu. Biz 7 kardeştik zaten. Babamın sürekli bir işi yoktu arkadaşlar. Günlük yemeğiyle çalışıyordu. O haldeyken nasıl hangi birimizi okutsun ki zaten? Annem, ben zor okudum zaten. Annem işe giderdi, ekmek yapmaya giderdi. Parasıyla tabii ki annem de boş durmazdı. O esnada küçük kardeşlerim vardı. Babam okula giderdi, bana izin alırdı. Aysel işte gelemeyecek yarın diye. Ben kardeşlerime bakardım arkadaşlar. 3 tane kardeşim vardı küçük.
Dayıların.
Emeğim çoktur hepsinin üzerinde. Kucağımda büyüdüler.
Benim en çok merak ettiğim annemin küçüklük hali.
Evet, ben de çok merak ediyorum. Çocukluğumu çok merak ediyorum arkadaşlar. Çocukken nasılsın diye hep soruyorum akrabalara falan görünce. Diyorum benim bebekliğim nasıldı, çocukluğum nasıldı? Şöyle söyleyeyim. Beni komşumuzun bir tane kızı varmış. Annem beni uyuttuğu zaman annemden habersiz gelir beni kaçırırmış. Sevmek için. Evlerine götürürmüş, severmiş. Annem gelirdim diyor, odaya girerdim diyor. Bahçedeyken falan diyor. Bakardım sen yoksun. Kimde olduğunu bilirdim diyor. Hemen giderdim diyor. Seni diyor çok diyor severlerdi diyor.
O kadar tatlı bir kızmışsın demek ki.
Bir akrabamıza sordum işte benim dedim hiç resmim yok. Benim o yüzden dedim hani çocukluğum nasıldı çok merak ediyorum dedim. Saçların sapsarıydı diyor, altın sarısı gibi. Gözlerin masmavi. Kendin beyaz tenliydin diyor. Saçlarının uçları kıvır kıvırdı böyle diyor. Çok tatlı bir çocukluğum vardı diyor. Allah razı olsun öyle tarif etti.
Yoktu. Resmim yok arkadaşlar. Abim küçükken yırtmış bir tane resmimiz varmış zaten. O zamanlar tabii telefon falan yok. Böyle fotoğraf makinesi falan herkeste yok. Şimdi herkesin elinde fotoğraf makinesi var. Öyle söyleyeyim yani. Evet, yumurtalarımızı sürdük arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi çörek otu ve susam ilave ediyoruz üzerine. Emirhancık böyle istedi arkadaşlar.
Evet, böyle istedim. Ben arkadaşlar susamlı çörek otlu falan çok seviyorum arkadaşlar. Poğaçayı, açmayı, öyle söyleyeyim. Siz nasıl seviyorsunuz? Bazıları sadece susam sever, bazıları sadece çörek otlu, bazıları haşhaş kullanır. Orasını bilemem. Tabii arkadaşlar
Ben haşhaş seviyorum. O yüzden haşhaşlı yapalım diye istedim. Bu sefer hem bir değişiklik olsun dedim.
siz arkadaşlar isterseniz çörek otu koyabilirsiniz sadece. İsterseniz haşhaş, isterseniz susam, isterseniz de susamla çörek otunu birleştirip aynı anda kullanabilirsiniz. Unuttum bir anda susamın adını.
Evet. Susam ve çörek otlarımızı da ilave ettik arkadaşlar. Açmalarımız nasıl gözüküyor bu arada? Evet, piştikten sonra nasıl gözükecek bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi 200 derecelik ısınmış fırınıma açmalarımı gönderiyorum arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, açmalarımız piştikten sonra tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Açmalarımız pişti. Fırınımızı kapattık. Şimdi açmalarımızı alıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Ben fırını kapattım.
Evet. Açmalarımız bu şekilde arkadaşlar. Ben şimdi üzerine şöyle söyleyeyim. Sıcakken çok az fırçayla zeytinyağı dokunduracağım arkadaşlar. Bu açmalarımızın hem daha yumuşak olmasını sağlıyor hem de daha parlak görünmesini sağlıyor arkadaşlar. Sadece fırçanın ucuyla bu şekilde dokunuşlar yapıyoruz. Bunu da bana bir tane komşum önermişti İstanbul'dayken arkadaşlar. Çok iyi anlaşırdık o komşumla. Çok severdim. O ne pişirirse bana getirirdi. Ben ne pişirirsem ona götürürdüm. Allah razı olsun, çok iyiliğini gördüm. Hastayken falan bana yemek yapar getirirdi. Çok severdim kendisini. Ama onun da iki tane yetişkin kızı vardı arkadaşlar.
O da hiç benden hiç çekinmezdi. Kızlarını bana emanet ederdi. Bir yere gittiğimde hatta gece saat 2'ye 3'e kadar otururduk biz de arkadaşlar kızlarıyla. Demezdi ki ya senin yetişkin oğlun var ben gönderemem demezdi. Oğluma da güvenirdi, bana da güvenirdi. Çünkü bilirdi ki benim oğlum öyle sapık, komşunun kızına göz koyacak bir çocuk değildi.
Evet.
Çok efendidir. Sizler de görünce tanıyınca çok seversiniz büyük oğlumu.
Abim de sözlendi, inşallah evlenecek seneye.
Evet arkadaşlar, Emirhancığım da öyledir. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar açmalarımız hazır. Şimdi biz Emirhan'la beraber afiyetle yiyeceğiz arkadaşlar. Alayım ben anneciğim.
Buyur anneciğim.
Bakar mısınız arkadaşlar? Ne kadar güzel görünüyorlar açmalarımız. Harika. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kaşarlı yaptık. Şimdi sıcak daha yemeyeceğiz. Biraz soğusun. Ondan sonra yiyeceğiz arkadaşlar. Siz de çocuklarınıza, eşinize, dostunuza, misafirlerinize, sabah kahvaltılarınıza mutlaka yapın arkadaşlar. Kaşarlı daha bir lezzetli oluyor. Daha bir güzel oluyor. Emirhan kaşarlı çok seviyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Başka videolarda buluşmak üzere diyorum. Kanalımıza abone olmayı, bizlere destek olmayı, bizlere like atmayı, bizlere güzel yorumlarınızı yapmanızı bekliyoruz arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Sizler bizim için çok değerlisiniz. Hepiniz de öyle. Yorumlarınızı aldıkça zaten seviniyoruz. Allah razı olsun hepinizden. Biz oğlumla bugün ne yiyoruz, ne yapıyoruz sizlerle paylaşmak istiyoruz arkadaşlar. İnşallah memnun kalıyorsunuzdur bizlerden. Şimdiden çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepinizden. Başka videoda buluşuruz arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'ıma emanet olun arkadaşlar.